Bingöl Üniversitesi Arıcılık Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nde çok sayıda uluslararası ödül ve dünya birinciliği alan Bingöl Balı için hasat etkinliği düzenlendi. Etkinliğe Bingöl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Çapak, Belediye Başkanı Erdal Arıkan, Bingöl Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ali Aba ve Bingöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Ramazan Çakan katıldı.
Sonra da tenekeye dolduruyoruz. Evet, az bir şey bunu çekin arkadaşlar. Şimdi normalde bu 10 çerçevelik bir arım. Hatta şöyle söyleyeyim, birçok arıcıdan daha iyi ama yani genel itibarıyla şekersiz, saf. Yani çünkü bundan sonra arı boyuna içindeki balı tüketiyor.
Evet.
Onun için almamız gerekiyor. Bunu tamamlamış olurdu. Tamamlayamamış. Yani hatta şöyle burası biraz daha iyi olduğundan
Ve içeri girmiyorlar mı? Giremiyorlar.
Bal düştü ya, o balı çekmeyecek kadar gitmez yani.
He.
hocam yanındakini göstereyim.
Veriliyor o değil mi?
Evet, yani şöyle mesela bu
Sonbahar, ilkbahar.
Ha, ilkbaharda da.
sonbaharı, ilkbaharı.
Ha, tamam.
Ya şuruplama ya da
Başkanım sen emeklilik işin belli oldu.
Vallahi ben bu işi herhalde hocam.
Sırın altıdır pardon. Sırın altındaki bal hocam balın içindeki en kıymetli bal. Yani mesela şurada bal süzülüyor ya, sır çünkü güve düşmüyor. Saklanması iyi. Arıcılarımızın durumu evet hocam hiç iyi değil yani.
Ta arıcılarımızın işi zor. Allah yardım etsin.
Benim kış kar o kadar mesela karın altında kalması lazım.
Kar da bir defa yağdı, yerde durdu.
He.
Ondan sonra yağmadı.
Yani mesela o önemli bir durum başkan da çevirsin. Tamam başkanım. Evet. Hafiften hızlandır. Elinizde basın. Dolanmasın. Altında bal olmadığından dolayı biraz elzem var hani işte.
Evet. Ne vereceğim evet, tabii.
Evet.
Doğru.
Yani çarşıda üniversite.
Ekmek oradan geliyor. Doğru.
Çarşı tek o parça petek itiya diye mi?
Oluyor.
Ha, ya mayız ma ke
O uca süzmüş gene.
He. Süzmüş ki.
Zafa.
Serat Raş nu niyo.
Tamam. Sere sere. Aynen o. Hocam yo hem bani ve.
Asıl numayan heng.
Ya diğeri ser cover ma.
Hen kuarı ya miyes niya.
Nevzat hocam.
Hava çok sıcak olmasına rağmen viskozitesi iyi. Gazetecilerimizin elindedir.
Tabii.
İyi gösterirlerse
Ya gazeteci bile. Artık Bingöl balı kendini ispatladı. Dünya şampiyonu bir bal. Birçok yarışmada dünya dereceleri var. Biz de Bingöl balımızın daha da bilinir olması ve hak ettiği yeri bulabilmesi için aşağı yukarı 4-5 yıldır bal hasatları şenlikleri yapıyoruz. Geçen yıl kuzey ilçelerimizden bir tanesinde yapmıştık. Bu yıl da üniversite kampüsümüzün içerisinde arıcılık kompleksinin olduğu yerde bu hasat şenliğini yapıyoruz.
Hasat şenliğinde de mümkün olduğu kadar balın farkındalığını ortaya koymak, balımızın olması gereken yerde olmasını sağlamak için çalışmalar sarf ediyoruz. Belediye Başkanımız sağ olsun yanımızda, Arıcılar Birliği Başkanımız burada, Ticaret Sanayi Odası temsilcisi burada, Tarım İl Müdürlüğü temsilcisi burada, arıcılarımız var burada, üniversitede bu alanla ilgili çalışan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla bugün biz bir şenlik yapıyoruz aslında. Bu şenlik gittikçe de bal şenliği, hasat şenliği gittikçe de büyüyecek. Yıldan yıla farklılıklar arz ediyor, gelişiyor, büyüyor. Önümüzdeki yıllarda inşallah çok daha görkemlisini, belki de ulusal ve uluslararası bal hasat şenliklerini gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle ben bütün arıcılarımızın bu hasat şenliklerini, bal sezonlarının kendileri için hayırlı olmasını diliyorum. Bereketli, bol kazançlı bir dönem olmasını diliyorum.
Bu özellikle üniversitemizin pilot üniversite seçilmesiyle yapılan çalışmalar balcılığın, arıcılığın gelişmesi noktasında önemli katkılar sundu. Balımızı gerçekten artık <clears throat> dünya markası haline gelen balımızın markalaşması noktasında çok daha önemli, hızlı hareket etmeliyiz. Avrupa Birliği yolunda tescil noktasında da çok önemli bir girişim var. Ben inanıyorum buradaki inşallah kurumların işbirliğiyle bu çalışmalar da sonuçlanınca Bingöl balı dünyada çok daha fazla bir farkındalık oluşturacak ve bilinen tanınan bir bal olacak ve inşallah bu markalaşma sürecini de çok hızlı bir şekilde tamamlayacağız.